Ruhsal enerjisel kordonlar onlarca yıldır ortalıkta dolaşan bir kavramdır. Bu kordonların bizi tanıştığımız veya tanıdığımız diğer insanlarla enerjik olarak bağlandığına inanılıyor. Bu manevi bağlantılar birisiyle tanıştığınızda ve onunla düşünce ve duygular aracılığıyla bağlantı kurduğunuzda yaratılır. Bu bağlantıların yaşamlarımız üzerinde çok derin etkileri olabilir. Şans eseri ruhsal enerjinizden beslenen biriyle bağlantı kurarsanız o zaman bu sizin için sıkıntılı olabilir. Bu videomda ruhsal enerji kordonlarının ne olduğunu, neden zararlı olabileceğini ve bunları nasıl yönetebileceğimizi araştıracağız. Buna negatif bağların kesilmesi ve sağlıklı ruhsal bağlantıların beslenmesi de dahildir. Ruhsal enerji kordonlarını anlamak. Onları kesmeye veya bu kordonları oluşturmaya başlamadan önce bu ruhsal açıdan enerjik kordonların gerçekte ne olduğunu anlamak önemlidir. Bazı insanlar bu kordonları oluşturarak diğerlerinden enerji alabilecekleri fikrine kapılabilirler. Ancak bu her zaman doğru değildir. Şifa konusunda ustalaşmış bir ruhsal şifacı olmadığınız sürece enerjinizi alıp verme konusunda pek fazla kontrole sahip değilsiniz. Aslında oluşturabileceğiniz iki tür ruhsal bağ vardır. Olumlu ve olumsuz. Bu kordonlar büyük ölçüde kişinin duygularına ve genel enerjisine bağlı olacaktır. Olumlu bağlar sevgi, şefkat ve diğer olumlu duygular tarafından oluşturulur. Negatif kordonlar korku, öfke ve diğer olumsuz duygulardan oluşur. Her iki kordon türü de bizi farklı şekillerde etkileyebilir. Düşünceleriniz, duygularınız ve eylemleriniz bir enerji kordonu oluşturmada büyük bir rol oynayabilir. Biriyle ne zaman bağlantı kursanız hayatınızı hem olumlu hem de olumsuz olarak değiştirebilir. Bu manevi kordonlarla ilgili bir başka ilginç şey de eğer onlarla güçlü bir duygusal bağ hissederseniz onları yerlere ve nesnelere de dönüştürebilmenizdir. Ancak bu kordonlar ruhsal yaşayan enerji varlığına sahip bir kordon kadar büyük bir etkiye sahip olmayacaktır. Negatif ruhsal enerji kordonu enerjimizi tüketebilir ve duygusal ve fiziksel olarak tükenmiş hissetmemize neden olabilir. Pozitif kordonlar ise bizi besleyebilir ve moralimizi yükseltebilir. Sağlıksız ruhsal enerji kablolarının belirtileri. Sağlıksız ruhsal enerji kordonları sağlığımıza zarar verebilir ve bu negatif kordonların işaretlerini tanıyabilmek çok önemlidir. Fiziksel ve duygusal olarak farklı şekillerde ortaya çıkabilir. Sağlıksız ruhsal enerji kordonlarınıza sahip olabileceğiniz bazı göstergeler şunlardır. Fiziksel belirtiler. Kronik yorgunluk. Yeterince dinlendikten sonra bile kendinizi sürekli yorgun veya bitkin hissediyorsanız bu enerjinizi tüketen sağlıksız bir ruhsal enerji kordonuna sahip olduğunuzun bir işareti olabilir. Baş ağrıları. Kalıcı baş ağrıları, özellikle gerilim baş ağrıları, negatif ruhsal enerji kordonunun neden olduğu engellenen enerji akışının bir işareti olabilir. Kas gerginliği ve ağrı. Negatif enerji kabloları vücutta özellikle boyun, omuz ve sırtta fiziksel gerginliğe ve ağrıya neden olabilir. Sindirim sorunları. Sağlıksız ruhsal enerji kordonu şişkinlik, kabızlık veya ishal gibi sindirim sorunlarıyla da ortaya çıkabilir.
Duygusal belirtiler. Kaygı. Kendinizi sürekli endişeli veya gergin hissediyorsanız bu durum huzursuzluk ve korku hissine neden olan sağlıksız ruhsal enerji kablolarının bir işareti olabilir. Depresyon. Negatif ruhsal enerji kordonları üzüntü, umutsuzluk ve değersizlik duygularına neden olarak depresyona neden olabilir. Sinirlilik. Kendinize kolayca sinirlenirken veya sebepsiz yere başkalarına saldırırken bulursanız bu sabrınızı tüketen ve duygusal gerginliğe neden olan negatif ruhsal enerji kablolarının bir işareti olabilir. Düşük benlik saygısı. Sağlıksız ruhsal enerji kordonları aynı zamanda güven ve özdeğer eksikliğine de neden olabilir. Bu da kendi kendine olumsuz konuşmaya ve düşük öz saygıya yol açar. Davranışsal belirtiler. Aşırı düşünmek. Negatif ruhsal enerji kordonları olumsuz düşünceler üzerinde aşırı düşünmeye ve derin düşüncelere dalmaya neden olarak zihinsel yorgunluk hissine yol açabilir. Erteleme. Sağlıksız ruhsal enerji kordonları motivasyon ve üretkenlik eksikliğine neden olarak ertelemelere ve tamamlanmamış görevlere yol açabilir. Kaçınma. Negatif ruhsal enerji kordonları aynı zamanda olumsuz duyguları tetikleyen durumlardan veya insanlardan kaçınma eğilimine de neden olabilir. Bu da izolasyona ve geri çekilmeye yol açabilir. Negatif ruhsal enerji ve enerji bağlarının kesilmesi bu semptomlara neden olsa da bunların altında yatan diğer faktörlerden de kaynaklanabileceğini unutmamak önemlidir. Fiziksel sağlık sorunları veya zihinsel sağlık koşulları da bunun nedeni olabilir. Bu nedenle öncelikle bir tıp doktorundan ve bir ruh sağlığı uzmanından yardım isteyin. Bunu yapmak enerji ve motivasyon eksikliğinin nedeninin aslında sağlıksız enerji kabloları olduğundan emin olmanıza büyük ölçüde yardımcı olabilir. Sağlıksız ruhsal enerji kablolarını koparmak, sağlıksız ruhsal enerji bağını kırmak kendi kendini iyileştirme teknikleri yoluyla veya profesyonel yardım alarak yapılabilir. Kordon kesme işlemi için deneyebileceğiniz bazı teknikler şunlardır. Kendini iyileştirme teknikleri, meditasyon, olumsuz duyguları ve enerjiye salıvermenize yardımcı olabilecek harika bir şifa aracıdır. Ayrıca durumunuz hakkında netlik ve içgörü kazanmanıza da yardımcı olabilir. Manevi meditasyonlar dikkatli yapılmalıdır. Araştırmacılar ayrıca meditasyonun kesinlikle enerjiyi etkilediğini de bulmuşlardır. Bir çalışmada beyin dalgaları E E G sistemiyle gözlemlendi. Meditasyon sırasında delta beyin dalgalarında daha yüksek enerji buldular. Dolayısıyla konu ruhsal ve zihinsel enerji olduğunda meditasyon gerçekten başvurulacak bir yoldur. Bunun gibi kısa ve basit meditasyon negatif enerjiyi ortadan kaldırmak istiyorsanız da yardımcı olabilir. Görselleştirme. Görselleştirme sağlıksız ruhsal enerji bağlarını ve sağlıksız duygusal ilişkileri kırmanıza yardımcı olabilecek başka bir güçlü tekniktir. Sizi bir kişiye, yere veya şeye bağlayan bağları kestiğinizi hayal edebilirsiniz. Profesyonel yardım aramak. Diğer bir seçenek ise bir enerji şifacısından veya gerçek bir ruhsal öğretmenden profesyonel yardım almaktır.
Bunlar en manevi bilgiye sahip olan ve aslında size yardımcı olabilecek kişilerdir. Bazen kordonu kendi başınıza kesmeye çalışmak eskisinden daha güçlü bir şekilde tekrar büyüyebilecekleri için korkunç derecede yanlış sonuç verebilir. Bir enerji şifacısından yardım alamıyorsanız rehberli meditasyonlar başka bir alternatiftir. Geliştirilmiş uygulamanın rehberli meditasyonlarına güvenebilirsiniz. Sağlıklı ruhsal enerji kablolarını korumak. Negatif enerji kordonlarına dikkat edilmesi gerektiği gibi sağlıklı ve pozitif ruhsal kordonları da beslememiz ve korumamız gerekiyor. Bu pozitif kordonlar ruhsal dünyada daha hızlı büyümenize ve ilerlemenize yardımcı olabilir. Pozitif kabloları beslediğinizden ve koruduğunuzdan nasıl olabileceğinizi öğrenelim. Kendi kendine bakım. Kişisel bakım olumlu bağlantılar kurmanızda ve sürdürmenizde size çok yardımcı olabilir. Sağlıklı sınırları korumayı öğrenirsiniz. İnsanların seninle ilgilenmesine ihtiyacın yok. İhtiyaç olmadığında sağlıklı manevi bağlantılar kurmak daha kolay hale gelir. Topraklama. Bu meditasyon tekniği uzayla ve dünyanın enerjisiyle bağlantı kurmayı içerir. Bu köklerinizi dünyaya bağladığınızı ve evrenden gelen pozitif ışıkla yıkandığınızı hayal ettiğiniz basit enerji görselleştirmesidir. Kendinizi topraklamanın en iyi yolu meditasyondur, ancak başka seçenekler de vardır. Ayrıca doğada çıplak ayakla yürüyerek, bir ağaca sarılarak veya yoga yaparak da topraklanabilirsiniz. Koruma. Kendinizi korumak için kristalleri ve meditasyonu kullanabilirsiniz. Yapabileceğiniz şey evden çıkmadan önce vücudunuzun yakınında koruyucu bir enerji küresini görselleştirerek koruma meditasyonu yapmaktır. Aynı zamanda günlük ritüelinizin bir parçası da olabilir. Pozitif insanlarla bağlantı kurmak istiyorsanız küre beyaz olabilir. Alanınıza herhangi bir enerjinin girmesini istemiyorsanız onu mor olarak görselleştirebilirsiniz. Pozitif ruhsal enerji kordonlarını beslemek. Beslemek, olumlu bağlantılar kurmak kadar önemlidir. Bu iki basit şey bu konuda gerçekten yardımcı olabilir. Olumlu insanlarla zaman geçirin. Gün içinde kesinlikle birçok insanla tanışacaksınız. Bu nedenle moralinizi yükselten ve büyümenizi teşvik eden insanlarla daha fazla zaman geçireceğinizden emin olun. Bu şekilde pozitif enerjinin tükenmeden akmasını sağlayabilirsiniz. Rutininizde mutlu saatler. Size neşe getiren ve ruhunuzu besleyen şeyleri yapmaya zaman ayırın. Eğer kendinizi daha önce de olduğundan daha fazla bitkin ve stresli hissediyorsanız, bu enerjinizi yeniden doldurmanıza yardımcı olabilir. Yalnızca belirli bir süre meditasyon yapabilirsiniz. Bu nedenle kendiniz için daha fazla huzur ve neşe kaynağı bulmaya çalışmanız önemlidir. Sonuç olarak ruhsal enerji kordonları yaşamlarımız üzerinde derin etkiler yaratabilecek gerçek ve güçlü bir kavramdır. Ruhsal enerji kordonlarını anlamak önemlidir. Çünkü bu pozitif kordonları beslerken sağlıksız kordonları tespit edip koparmamıza olanak tanır. Kişisel bakım tekniklerini uygulayarak ve ihtiyaç duyulduğunda profesyonel yardım arayarak moralimizi yükselten ve refahımızı arttıran sağlıklı ruhsal enerji bağlarını koruyabiliriz.